Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Merhaba dostlar, selamlar. Bugün size enteresan bir konudan bahsedeceğim. Tabii ki işimiz yine bisikletle. Şimdi arkadaşlar kış ayları geldiğinde ne yapıyoruz? Ee, dışarı çıkamayınca bisiklet süren arkadaşlar, seven arkadaşlar trainer'a hep beraber dadanıyoruz. Trainer bize bu konuda bayağı bir yardımcı oluyor. En azından antrenmanlara uzun süreli ara vermemiş oluyoruz. Bu da avantajlı oluyor. Şimdi arkadaşlar kullandığınız trainer benimki gibi giriş seviyesi bir modelse ne yapıyoruz arkadaşlar? Bisikleti alıyoruz. Arka tekerini sabitliyoruz. Şimdi siz bisikleti hem dışarıda kullanıyorsunuz hem içeride trainer kullanacaksınız. Bu dönüşümler ve değişimler zamanı biraz sıkıntılı oluyor. Canım biraz bisiklet sürmek istedi. Ne yapacaksın? Evdesin, atla trainer'ına sür. Veya şöyle bir şey oluyor. Ee, o gün trainer yaptın ama ertesi gün ne yapmak istedin? Havalar güzelleşti, açtı. Ya dışarı süreyim dedin. Eve geldin, elastik trainer lastiği e, döndürmen lazım tekrar. İşte sök, tak, onun yeni iç lastiğini tekrar tak, şişir, dış lastik falan vesaire vesaire. Yani size bir zaman kaybı bu. Şimdi buna ufak bir alternatif var. Hepiniz aşağı yukarı bilen vardır, bilmeyen vardır. Bu konuya hızlıca gireceğim. Nasıl çözümünü de söyleyeceğim size. Arkadaşlar zaten malzeme de şurada gördüğünüz gibi ayrı bir jant, ayrı bir ruble ve görmüş olduğunuz gibi kendine ait trainer lastiği ki şu an orijinal bisikletin arkasında görüyorsunuz. Kendi lastiği duruyor. Hızlıca arka lastiğin quick release'ini söküyorsunuz. E, lastiği çıkartıyorsunuz alt jantla beraber. Sonra bunu takıyorsunuz yerine. Yine quick release'i sıktıktan sonra hazır hale geliyor. Çok fazla zamanınızı almıyor. En fazla iki dakika falan uğraşıyorsunuz. O da maksimum. Ondan sonra hazırsınız demektir trainer'da kullanmaya. Ertesi gün olduğu zaman tekrar dışarı çıkmak istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yine bunu bisikletten çıkartıyorsunuz. Yine bir iki dakikalık kısa bir sürede bu işi halletmiş oluyorsunuz ve dışarı çıkmak için de hazırsınız. Bu böyle istediğiniz gibi değişebilir bir hal oluyor. Bunun için neye ihtiyacınız var arkadaşlar? Eğer bir trainer lastiğiniz varsa zaten hali hazırda e, almanız gereken şey bir jant çemberi, uyumlu tabii ki. E, açıkçası ben bunu ikinci el almıştım bir arkadaşımdan. E, o bana kargoyla gönderdi. E, ondan sonra da geri kalan komponentlere ihtiyacınız var. Ben ne yaptığımı size söyleyeyim. Yolumu. Belki size de örnek olur. Benzer bir durumda olabilirsiniz. Bisikletin e, rublesi çok eskimeden aslında bu bisikletin kendi orijinal rublesi. yüz beş serisinin rublesi on birli. Ben bisiklet için bir tane yeni aldım. E, yine on birli seri. E, yüz beş bulamayınca Ultegra aldım. Biraz pahalıya patladı ama neyse. E, ne yaptım? Bunu buraya, sizin kendi jantına da Ultegra'ya koydum. Yine on bir set. E, vites sistemi pardon. Ve dişli sayıları aynı. Birebir aynı. Tek tek bakarak aldım. Ve hiçbir sorun çıkartmadı bana. Şimdi arkadaşlar burada bahsetmek istediğim bir konu daha var.
Özellikle şu freehub'la ilgili bir şey. Ee, sağ olsun arkadaş bana gönderirken ben on birli olduğunu söylemiştim ama herhalde o atlamış, unutmuş. Neyse problem değil. Ee, bana gelen freehub arkadaşlar onluydu. Şu görmüş olduğunuz freehub. Ondan sonra ben takmaya çalıştım, olmadı. on bir ruble buna uyuşmadı, daha doğrusu e, oturmadı yerine. Kapağı kapatıp kilitleyemiyordum. Neyse bu konuyla ilgili konuştuk. Buradan da bir teşekkür etmek istiyorum. Hem aldığım arkadaşa beni yönlendirdiği için hem de bu konuda bana destek olan Aziz Bey'e. Aziz Bey şöyle bir yardımda bulundu bana sağ olsun. Bu arada Aziz Bey kim derseniz Konya'da Aybak bisikletlerim size. Eğer Konya'daysanız mutlaka oraya gidin. Gerçekten çok yardımseverler. Sağ olsunlar, ben Antalya'dayım. Onlara kontağa geçtim. Aziz Bey'le durumu izah ettim. O da dedi ki bana gönderin rublenizi ve e, şey freehub'ı. Ve o freehub'ın onlu uyumlu olan e, parçasındaki o çentik kısmını özel bir yöntem olarak nasıl yaptı bilmiyorum. Teşekkür ederim tekrar kendisine buradan. Orayı biraz daha içeri doğru e, nasıl diyeyim aldı, tıraşladı ve on bir rubleye hazır hale getirdi. Tekrar Aziz Bey'e buradan teşekkür ediyorum huzurunuzda. Çünkü çok yardımsever bir insan. Telefonda sürekli bana bilgi verdi, bilgi aldı ve işimi iki günde halletti sağ olsun. Kargoyu bana geri gönderdi ve ben de onun sayesinde bu onlu e, destekleyen freehub'ı on birli rublemle kullanmaya başlayabildim ve şu an trainer'da kullanabiliyorum.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Evet dostlar, sonuç olarak siz de benim gibi böyle bir trainer kullanıyorsanız ve böyle bir araçtaysanız bu yöntem işe yarıyor. Sizi epey bir hızlandırıyor. E, trainer yapmak istediğiniz zaman arka tekeri sökmek, bunu takmak çok daha hızlı, çok daha pratik. E, her zaman belirtiyorum, e, böyle bir trainer dışında ya ben biraz daha masraf ederim, smart trainer alırım diyorsanız zaten smart trainer yönelmenizde her zaman fayda var. Bunu her zaman belirtiyorum. Ee, kanaldan sonra arkadaşlardan şey söylüyorum. İmkan varsa smart trainer arkadaşlar. Çünkü çok güzel simüle ediyor sizi. Zwift'te falan sürerken oradaki eğimleri, işte direnci kendi ayarladığı için siz gerçekten yokuş çıkıyormuş gibi hissediyorsunuz. Bunlar da her şey manuel ayarlıyorsunuz. Konumuz gerçi bu değil ama. Neyse konuyu bağlayayım. Ben tekrar Aziz Bey'e teşekkür ederim buradan. Selamlar olsun. Ee, umarım işinize yaramıştır. Sorunuz vesaire yorumunuz varsa lütfen yapın. Ee, sorulara cevaplamaya çalışacağım. Öyleyse vlogu burada kapatalım kısa vlogumuzu. Kendinize iyi bakın. Bol bol pedallamalar.